Günümüzle asr-ı saadet arasındaki on dört asırlık mesafeyi adeta ortadan kaldıran bir başucu kitabı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek hayatını, ashab-ı kiramın yaşantısını öğrenmek ve bu mübarek hayatlardan dersler çıkarmak adına güçlü kaynak bir eser. Yakın çağda yaşamış büyük bir ilim ve fikir adamı olan Muhammed Yusuf Kandehlevi'nin sahabe efendilerimizin asrını günümüze yansıtan muhteşem çalışması. Hayatüssahabe.
Ashab-ı kiramın hayatını günümüze yansıtan çok kıymetli bir eserdir. E, merhum Muhammed Yusuf Kandehlevi Hazretlerinin yazdığı bu Hayatü Sahabe e, eseri. E, bu kitabın her Müslümanın e, başucunda olması gereken bir kitaptır. Olması gereken bir kitaptır.
فالكتاب في الواقع هو ربط بصلتنا بهذه الأجيال المباركة من الصحابة على هذا الطريق، طريق الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى.
Hayatü Sahabe kitabı, altın nesil dediğimiz sahabe-i kiram efendilerimizle aramızdaki bağı kuran çok önemli bir eserdir.
yirmi Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde Hindistan'ın Delhi vilayetinde dünyaya gelen Muhammed Yusuf Kandehlevi, Muhammed İlyas Kandehlevi'nin oğlu olup, Hindistan'ın Şah Cihan zamanında zühd ve takvasıyla müderris ve mürşitleriyle tanınmış olan bir aileye mensuptur. İlk eğitimini bir ilim adamı olan babasından alan Kandehlevi, ilmi ve dini muhitte büyük zatların terbiyesinde, çok değerli alimlerin gözetiminde büyüdü. on yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen Kandehlevi, hayatı boyunca zamanının büyük bir kısmını ders okutarak ve kitapları araştırarak geçirmiş, bu çabaları onun geniş bir ilmi birikime sahip olmasını sağlamıştır.
مؤلف كتاب الصحابة هو الشيخ محمد يوسف الكندهلوي. الشيخ محمد يوسف الكندهلوي واحد من كبار مشايخ العلم والمتبحرين في مجال علم السنة والسيرة خصوصا.
Hayatü Sahabe kitabının müellifi Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi'dir. Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi, sünnet-i seniyeyi bilen, Siret-i Nebevi'de uzman büyük alimlerden biridir.
ينتمي لعائلة علمية مرموقة، هي عائلة هندكان في الهند، في المناطق الشمالية من بلاد الهند، وعائلته الكندهلوي تنتمي إلى قرية كندهلة، وهي قرية اشتهرت بها أو اشتهرت هي بهذه العائلة العلمية المرموقة.
Hindistan'da dindarlığıyla meşhur, müderrisleri ve mürşitleriyle tanınmış köklü bir aileye mensuptur. Kandehlevi ailesi, Kandehle köyüne nispetle Kandehlevi olarak anılmaktadır. Öyle ki bu köy aslında bu aile ile şöhret bulmuştur.
كان والده الشيخ محمد إلياس الكندهلوي من العلماء الكبار وله تأليف في شرح موطأ الإمام مالك، وجده الشيخ محمد إسماعيل الكندهلوي كذلك من العلماء المرموقين.
Babası Muhammed İlyas Kandehlevi, büyük alimlerden biri olup İmam Malik'in Muvatta kitabını şerh etmiştir. Dedesi ise Şeyh Muhammed İsmail Kandehlevi de çağının alimlerindendir.
والده هو مؤسس واحدة من جمعيات الدعوة الكبرى في العالم الإسلامي، وهي جمعية الدعوة والتبليغ.
Kandehlevi'nin babası, İslam dünyasının önemli kurumlarından sayılan Davet ve Tebliğ Kurumu'nu tesis etmiş bir şahsiyettir.
وفي هذا الجو العلمي ولد الشيخ محمد يوسف الكندهلوي مؤلف كتاب حياة الصحابة في العقد الثاني من القرن الماضي سنة ألف وتسعمائة وسبعة عشر في الهند كما قلنا.
bin dokuz yüz on yedi yılında Hindistan'ın Delhi vilayetinde dünyaya gelen Hayatüssahabe kitabının müellifi Muhammed Yusuf Kandehlevi, ilim ve marifet atmosferinde ilmi birikime sahip bir aile ortamında yetişmiştir.
نشأ في هذا الجو العلمي، متأثرا بالجو العلمي والصلاح الذي ميز هذه البيئة العلمية المريعة.
Büyük alimlerden ders almış, onların terbiye ve murakabeleri altında yetişmiştir. Kur'an-ı Kerim'i erken yaşlarda ezberleyen Kandehlevi, ilim tahsiline de telif çalışmalarına da küçük yaşlarda başlamıştır.
ونشأ حافظا للقرآن، ثم تعلم علوم الإسلام على الطريقة المعروفة في بلده، واهتم منذ نعومة أظافره منذ سن مبكرة بالتأليف.
E, birçok e, kitaplar yazılmış. Tarihte işte hadis rivayet eden e, ravilerin hayatını anlatan rical e, kitapları yazılmış. E, sahabenin hayatını anlatan kitaplar yazılmış. Ve asrımızda da onların hayatını o temel kaynaklardan e, istinbat ederek ve o temel kaynakların imbiğinden süzülerek asrımıza e, yansıtan büyük İslam alimlerimiz vardır. Her devirde vardır bu. İşte bu alimlerden bir tanesi de e, Hindistan ve Delhi'de dünyaya gelen Muhammed Yusuf e, Kandehlevi merhumdur. Babasından büyük e, ilim tahsil etmiş ve babasının e, öğrendiği ilimleri hayatına e, yansıtmış. Hatta daha on yaşındayken hafızlığını tamamlamış. Ondan sonra Arapça, e, tefsir, hadis, özellikle hadis sahasında çok büyük araştırmalar, çalışmalar yapmış.
Muhammed Yusuf Kandehlevi, ilim ve irfanla süslediği hayatını hakka ve hakikate adamış, bu uğurda bütün meşakkat ve sıkıntıları göğüslemiş, başına gelen her zorluk ve zahmete rağmen mütebessim çehresinden Allah'a teslimiyetten hiçbir şey kaybetmemiştir. Hayatı köy köy, kasaba kasaba bütün Hint kıtasını dolaşarak gece gündüz yılmadan, yorulmadan irşat ve tebliğ vazifesini yaparak geçmiştir. Her gittiği yerde insanlar etrafında toplanarak ondan istifade etmiştir.
Hakka ve hakikate hizmet etmeyi kendine şiar edinen Muhammed Yusuf Kandehlevi, yazdığı eserlerle günümüzde de misyonunu eda etmeye devam ediyor. İlk eseri Emanil Ahbar olup Tahavi'nin yazdığı Şerh-ü Meanil Asar adlı eseri üzerine yazmış olduğu şerhtir. İkinci ve en önemli kitabı ise Hayatü's Sahabe isimli dev eseridir. İslam dünyasında muazzam bir tesiri olan bu eser, sahabelerin İslam'a davetleri, yaşantıları ve ahlaklarını yansıtan günümüzle asr-ı saadet arasındaki on dört asırlık mesafeyi adeta ortadan kaldıran bir başucu kitabıdır.
Muhammed Yusuf Kandehlevi e, babasından aldığı bayrağı e, yine gelecek nesillere intikal ettirme adına köy köy, kent kent, şehir şehir, ülke ülke dolaşmak suretiyle e, konferanslar e, vermiş, konuşmalar yapmış e, ve gittiği her konuşmada ashabın hayatını anlatmış. E, çünkü ashabın hayatı çok önemli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gören, onun gibi oturan, onun gibi yiyen, onun gibi içen, onun gibi giyinen, onun gibi davranan insanların hayatının gelecek nesillere intikal edilmesi son derece önemli. İşte bu çerçevede e, bu cemaat, tebliğ cemaati gittiği her yerde e, bunu anlatmaya çalışmış, ashabın hayatını anlatmaya çalışmış ve bu anlattıklarını e, kitap haline getirmiş e, Muhammed Yusuf Kandehlevi e, merhum. O da işte Hayatus Sahabe e, isminde e, bir kitap haline getirmiş ve bu da günümüze kadar yani e, yirminci asrın en önemli en önemli ashabın hayatını anlatan eserlerinden birisi haline gelmiş.
فكتب شرحا على شرح الطحاوي، ووصل فيه إلى حوالي ربع هذا الشرح في أربعة مجلدات طبعت بعد ذلك.
İmam Kandehlevi, İmam Tahavi'nin şerhini açıklayan bir şerh yazmıştır.
ويمكن أن نقول إن هذا الشغف العلمي المبكر لديه مكنه من أن يستجمع معلومات ومعطيات كثيرة متصلة بهذا المجال.
Kısa süre zarfında kitabın çeyreğine yakın bir kısmını açıklamış ve bunu sonra basılan dört ciltte toplamıştır. Erken yaşlarda görülen bu ilim aşkı ve gayreti, Kandehlevi'ye büyük bir bilgi birikimine sahip olma imkanı sağlamıştır.
هنالك مرحلة فارقة في حياة في حياة الشيخ محمد يوسف الكندهلوي، وهي وفاة والده سنة ألف وتسعمائة وأربعة وأربعين، حيث آلت إليه مسؤولية جماعة الدعوة والتبليغ التي كان قد أسسها.
Babasının bin dokuz yüz kırk dörtte vefatından sonra Şeyh Muhammed Yusuf'un hayatında büyük değişimler meydana gelmiştir. Bütün vaktini ilme ve telife veren İmam Kandehlevi, ani bir şekilde babasının tesis ettiği kurumun başına geçer.
وربما كان هذا مما زاحم الاهتمامات العلمية والثقافية والتأليفية في حياته، لكنه لم يمنعه طبعا عن أن يصير واحدا من أشهر علماء الهند، وأن يتم كتابة كتابه المهم والذي ذاع صيته بعد ذلك وأصبح واحدا من أشهر الكتب في مجال التاريخ لمناقب وحياة الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم، وهو كتاب حياة الصحابة.
İrşat ve tebliğ faaliyetlerine yönelir. Fakat bu değişiklik onun Hindistan'ın en meşhur alimlerinden biri olmasına herhangi bir engel teşkil etmemiştir. Başka bir ifadeyle onun kısa bir zamanda şöhret bulan, sahabe efendilerimizin tarihini, hayatlarını ve menkıbelerini ele alan Hayatü's Sahabe kitabını bitirmesine de mani olmamıştır.
Eser bölümlere ayrılmış, bölümler kendi içinde fasıllar halinde tasnif edilmiştir. Allah'a ve Resulüne Davet adlı ilk bölümün birinci faslı, davet sevgisi ve davet için gayret olarak belirlenmiştir.
في المجلد الأول من هذا الكتاب حديث أول عن دعوة النبي عليه الصلاة والسلام لهؤلاء الصحابة. نحن نعرف أن الصحابة الكرام رضي الله عنهم هؤلاء الذين اختارهم الله سبحانه وتعالى كجيل فريد لصحبة النبي عليه الصلاة والسلام وتحمل أعباء الدعوة الإسلامية إلى جانبه دعوة وجهادا وبذلا وعطاء وهجرة، حتى كانوا هم القوائم الأساسية التي قامت عليها دعوة الإسلام وانتشرت بعد ذلك.
Kandehlevi eserin ilk cildinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabe-i kiramı İslam'a nasıl davet ettiğini anlatıyor. Bizler de biliyoruz ki sahabe efendilerimiz Peygamber Efendimiz'e eşlik eden altın nesil olup, Efendimizle birlikte İslam'ın yüce davetini omuzlayan kutsilerdir. Onlar Efendimizle birlikte yol almış, ona destek olmuş, Allah yolunda hicret etmiş ve İslam dininin dünyanın dört bir yanına yayılması için öncülük etmiş vefalı erlerdir.
فكانوا إلى جانب النبي عليه الصلاة والسلام جنودا يبذلون في كل حال، في حال السلم بالبذل والإنفاق والدعوة إلى الله عز وجل، وتحمل الصبر وتحمل الأذى في كافة مراحل الدعوة.
Barışta, savaşta hiç tereddüt etmeden Allah Resulü için cansiperhane bir duruş sergilemişlerdir. Evet, bu kitabın birinci bölümünde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sahabeleri İslam dinine daveti ele alınmıştır.
في الجزء الأول من هذا الكتاب حديث عن دعوة النبي عليه الصلاة والسلام لهؤلاء الصحابة. ويمكن بهذه المناسبة أن أقول أن الشيخ محمد يوسف الكندهلوي صاغ وصبغ الكتاب جملة بهذه الصبغة، بهذا الطابع، حيث يركز فيه على بعد الدعوة.
Aslında Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi, kitabının bütününü İslamiyet'e davet ekseni etrafında örgülemiştir. İmam Kandehlevi bu kitapta sahabe-i kiramın Efendimizin davet metodunu hayatlarının her sahasında harfiyen nasıl tatbik ettiklerini vurgulamıştır.
يعتبر أن الدعوة بالعبارة الحديثة هي النموذج لحياة الصحابة في كل مجال.
Öyleyse kitabın birinci bölümünde öncelikle Resulullah Efendimizin sahabeleri İslamiyet'e davet etmesi, davet yöntemi, sahabe-i kiramın İslam'ı kabul ediş şekilleri ve bu yüce dine sımsıkı sarılmaları, Kur'an'ın hak risaletini ihlasla omuzlamaları konu edilmiştir.
فبدأ الجزء الأول بالحديث عن دعوة النبي عليه الصلاة والسلام لهؤلاء الصحابة، عن فن دعوته لهم، كيف تقبلوا دعوة الإسلام، وكيف دخل كل واحد منهم وأسلم مهتديا إلى إلى الإسلام بعد أن أنزل الله سبحانه وتعالى قرآنه على النبي عليه الصلاة والسلام، وجاءت دعوة الحق إلى الناس.
Daha sonra sahabe efendilerimizin bizzat İslamiyet'e davet gayretleri ele alınmıştır. Nitekim bu eser, sahabelerin İslam'a davet yöntemlerini ele alan az sayıdaki önemli siyer kitaplar arasında yer almaktadır.
ثم يتحدث بعد ذلك عن دعوتهم، دعوة هؤلاء الصحابة لغيرهم. وهي مسألة مهمة، أعتقد أن كثيرا من كتب السيرة ومن كتب سير الصحابة لا تهتم إليها، وهي فن دعوة الصحابة لغيرهم من الناس. في هذا المجلد الأول كذلك يتحدث الشيخ محمد يوسف الكندهلوي رحمه الله عن جوانب من مناقب الصحابة من بذلهم في سبيل الإسلام.
Birinci ciltte ayrıca Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi, sahabelerin menkıbelerinden, İslam adına sergiledikleri mücadelelerden bahsetmektedir.
ونحن نعرف أن الصحابة الكرام رضي الله عنهم سطروا نماذج رائعة من خلال البذل والعطاء في سبيل هذه الدعوة، وصبروا وصابروا وأنفقوا لتزكية القرآن نفسه لهم الذي يقرنهم ب أو يلحقهم في كثير من الأحيان بما
Bizler de biliyoruz ki bu kutsi şahsiyetler gösterdikleri ihlas, gayret ve adanmışlık ruhuyla eşsiz bir model haline gelmiş ve şanlı tarihimizin tartışmasız kahramanları olmuşlardır. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim onları methetmiş, Peygamber Efendimizin ashabı olarak onları da zikretmiş ve övmüştür.
عمله النبي عليه الصلاة والسلام من إنجازات في هذه المرحلة.
Muhammed Allah'ın Resulüdür ve onun beraberindeki müminler, onunla beraber mücadele edenler, sabredenler, hicret edenler gibi ifadelerle Kur'an-ı Kerim sahabeleri methetmiş ve onları yüksek meziyetlerle zikretmiştir.
محمد رسول الله والذين معه، الذين جاهدوا وصبروا، الذين هاجروا، يعني هذه الصفات التي خلعها القرآن الكريم عليهم والتي أكد من خلالها هذا هذا المقام السامي لهذه الثلة المباركة من الأصحاب في هذه المرحلة.
Aynı zamanda Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi, sahabelerin Peygamber Efendimizle birlikte Medine'ye hicretlerini ele almıştır.
فقلت المجلد الأول هو حديث أولا عن الدعوة، دعوة النبي عليه الصلاة والسلام لهم ودعوتهم هم إلى غيرهم، ثم حديث عن بذل هؤلاء الصحابة وعن هجرتهم مع النبي عليه الصلاة والسلام.
Bilindiği üzere Medine'ye hicret, İslam tarihinde bir dönüm noktasıdır. Zira İslam toplumu, İslam'ın ilk merhalesini yaşamış ve Medine'de vahiy ile beslenen yeni bir toplumun temelleri atılmıştır.
وهذا كما نعرف حدث كبير انتقل فيه المجتمع الإسلامي من مجتمع الدعوة الأول في المدينة إلى أن أقام المجتمع الإسلامي على أساس الوحي في المدينة المنورة.
Diğer taraftan İmam Kandehlevi, sahabelerin nefislerine karşı sergiledikleri mücadeleyi, başkalarına karşı gösterdikleri fedakarlıkları vurgulamış ve bu vesileyle İslam sancağının dünyanın dört bir yanına nasıl yayıldığını anlatmıştır.
ثم جهاد هؤلاء الصحابة بكل أنواعه، جهادهم أنفسهم، جهادهم غيرهم، جهادهم في سبيل أن اكتملت رسالة الإسلام بعد ذلك حتى صارت أو بلغت مشارق الأرض ومغاربها كما هو معروف. في المجلد الثاني حديث أولا عن الجهاد بتفصيل، ثم حديث عن حرص الصحابة على اجتماع الكلمة.
Hayatüssahabe adlı eserin ikinci cildinde öncelikli olarak İlahi Kelimetullah konusu ele alınmaktadır.
وكما قلنا في البداية أن الكتاب يركز على قيمة أو خلق أو منقبة من المناقب، ثم يبين نماذج من حياة الصحابة في هذا المجال، فيعطي أمثلة كثيرة
Bu eser ahlak, murakabe, menkıbeler gibi konular üzerinde durmakta ve sahabelerin hayatlarını dikkatlerimize sunmaktadır. İkinci cildin diğer bölümlerinde sahabelerin sıfatları üzerinde durulmaktadır.
من حياة هؤلاء الصحابة الكرام رضي الله عنهم في هذا المجال.
Yani bu değerli şahsiyetlerin Efendimiz'e olan bağlılıklarını, Efendimiz'e karşı besledikleri derin sevgiyi, Efendimiz'e biatlarını, Allah'ın rızası için gösterdikleri azim ve kararlılıklarını dikkati nazara vermektedir.
وهكذا في بقية الأبواب الأخرى من الكتاب. في المجلدات التالية حديث عن كل صفة من الصفات الصحابة، عن صبر الصحابة مع النبي عليه الصلاة والسلام، عن بذلهم له، عن محبتهم له، عن بيعتهم له، عن جهادهم في سبيل دعوته، عن حبهم له، عن الدعوة خصوصا.
İmam Kandehlevi kitabın beşinci cildinde sahabe efendilerimizin davetlerinde izledikleri yöntemleri, hitabet üsluplarını, hal ve hareketlerini bir kez daha vurgulamaktadır.
وفي المجلد الخامس والمجلد الأخير كذلك يعود للحديث عن طرق دعوتهم للناس وطرق الدعوة التي في سواء ما تعلق بجانب الوعظ أو الموعظة في حياة هؤلاء الصحابة.
Evet, Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi bu gibi külli değerler üzerinde duruyor ve bunlarla alakalı sahabe efendilerimizin hayatlarından çok güzel örnekler sunuyor.
فهو يركز إذن على هذه المعاني الكلية وعلى هذه القيم الكلية، ويعطينا أمثلة رائعة من أمثال من حياة هؤلاء.
İmam Kandehlevi, siret, kıssa ve hikayelerini Hayatüssahabe isimli eserinde bir araya getirmiştir. Bunu yaparken de birçok hadis, müsnet, tarih ve tabakat kitaplarını elden geçirmiş, bunun içindir ki kitap, sahabe asrını tasvir etmekte, ashabın hayatını, güzel davranışlarını, ahlakını ve hatıralarını bizlere nakletmektedir. Kitapta nakledilen kıssaların ve haberlerin derlenmesi sırasında gösterilen hassasiyet kitaba yansımış, bu özellik eserin tesirini daha da artırmıştır. Bu nedenle kitabı okuyan insan adeta iman, Allah yolunda davet, kahramanlık, fazilet, ihlas ve zühd okyanusunda yaşamış olur.
E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı kadar onunla birlikte yaşayan insanların hayatı da çok önemlidir. Zira Peygamberimizin etrafında nurdan, ışıktan haleler e, şeklinde arzı endam eden bu güzide toplumun hayatı e, çok önemlidir ve bu hayatın gelecek nesillere ve günümüze ve günümüzden de gelecek nesillere intikal ettirilmesi son derece önemlidir. Sahabenin hayatı. Çünkü e, biz bugün bir problemle karşılaştığımızda e, bu işin uzmanı olan hocalarımıza gidiyoruz. Bu meselemize, karşılaştığımız o probleme çözüm aramaya çalışıyoruz. Ama ashab henüz vahiy kesilmemiş, vahiy geliyor. Bir problemle karşılaştıklarında, karşılaştıklarında ya Resulallah bu nedir? Ya Resulallah bu nasıldır deyip Peygamberimize sorarlar ve Peygamberimiz de hemen onlara izah eder. E, ve böylece e, Peygamberimiz İslam dinini ashabına öğretmiş olur, onları eğitmiş olur. E, ve o eğitilen insanlar da Peygamberden aleyhissalatü vesselam öğrendikleri o hayat biçimini hayatlarına hayat kılarlar, ailelerine hayat kılarlar, topluma hayat kılarlar, birlikte yaşadığı herkese e, yansıtırlar ve böylece e, altın levha şeklinde müthiş bir e, ve muhteşem bir e, cemaat ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bu cemaatin Peygamberimizle birlikte yaşayan, Peygamberimizin her haline nigahban olan, Peygamberimizin hayatının her noktasını e, görüp, gözeten, e, şahit olan, yaşayan ve yaşadıklarını da gelecek nesillere anlatan bu güzide toplumun hayatı e, günümüz insanı için son derece önemlidir.
Hayatüssahabe isimli eserde yer yer hadis alimlerinin görüşlerinden faydalanılarak rivayetlerin sıhhat durumuna da işaret edilmiştir.
الشيخ محمد يوسف الكندهلوي رحمه الله، وقد قلنا أنه واحد من أعلام العلماء في بلاد الهند وواحد من أعلام الدعوة خصوصا، وأنه طبغ الكتاب كله بمجال الدعوة، لم يعتمد في فيما أورده في كتاب حياة الصحابة من الأحاديث والآثار إلا على ما هو مروي إما في كتب الحديث المشهورة، كتب كتب الصحاح والكتب الستة وغيره من الكتب، المعجم الطبراني وغيره من كتب الحديث، وفي الكتاب الحقيقة أحاديث وآثار وقصص للصحابة مروية من كتب الحديث كلها تقريبا، أو ما أورده بعض كتاب سيرة الصحابة رضي الله عنهم قبله، كتاب ابن الأثير وكتاب البداية والنهاية لابن كثير وغيره من كتب حياة الصحابة الذين سبقوه.
Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi kendini İslam'a, Allah'a adamış biri. Hindistan'ın meşhur, müstesna alimlerinden birisi. Hayatüssahabe kitabında rivayet ettiği hadislerin tümü, Kütüb-ü Sitte, Tabarani'nin mecmuası gibi meşhur hadis kitaplarında rivayet edilen hadislerden ibarettir. Nitekim bu kitaplarda da sahabelerin hayatlarına dair birçok menkıbe bulabiliriz. Kandehlevi bu mecmualarla da yetinmemiş, ayrıca sahabelerin hayatlarını anlatan siyer kitaplarından da istifade etmiştir. İbn Hacer Askalani'nin El-İsabe kitabı, İbnül Esir'in Usudül Gabe kitabı, İbn Kesir'in El-Bidaye ve Nihaye gibi kitapları bunlardan sadece bazıları. Evet, Kandehlevi bu meşhur kitaplardan alıntılar yapıyor, dolayısıyla eserinde sahabe efendilerimizin hayatlarına dair birçok menkıbe bulabiliyoruz.
فكان يورد قصصا من هذه الكتب ويعيد ترتيبها أو يعيد إيرادها في في النص انطلاقا كما قلنا في البداية، وهو يحدثنا عن نماذج رائعة من حياة هؤلاء الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم.
Bu alıntıları yeniden düzenliyor ve başta da ifade ettiğimiz gibi sahabe efendilerimizin hayatlarına dair ibretlik misaller takdim ettiğini görüyoruz.
فوجب التنبيه إلى هذه النقطة، أن الرجل أولا في هذا كان متبعا، كان يعتمد على ما أورده غيره، ثم إن الكتاب بعد ذلك قدم من هذه الناحية وتم تخريج أحاديثه كلها، وتم بيان درجة صحة كل ما في الحديث في هذا الكتاب عفوا من الأحاديث والآثار المتصلة بموضوع الكتاب، وهو حياة الصحابة الكرام رضي الله عنهم.
Bir başka husus, Kandehlevi hadis rivayet ederken başka kaynakları referans almıştır. Bununla birlikte Hayatüs Sahabe kitabı tetkik edilmiş ve sahabe-i kiramın hayatlarıyla alakalı bütün hadisler tahriç edilerek yazılmış ve doğruluk dereceleriyle verilmiştir.
İmam Kandehlevi'nin Hayatü's Sahabe isimli muhteşem eserini ilk olarak Dairetül Maarifil Osmaniye yayımlamış, sonrasında bu eser Ebul Hasan Ennedvi'nin takdimiyle Haydarabad'da ve Muhammed Seyid'in takdimiyle de Kahire'de yayımlanmıştır. Hayatü's Sahabe adlı eseri Muhammed Saad Kandehlevi'den pek çok defa dinleyen Hayri Demirci, daha sonra onun izniyle iki bin dört yılının Nisan ayında eseri Türkçe'ye tercüme etmeye başlamıştır. Kitabın tercümesinde Üstad Muhammed İlyas Barabankevi'nin şerh ettiği Hayatü's Sahabe kitabı esas alınmıştır. Ayrıca eseri Türkçe'ye Ahmet Meylani, Hadislerle Müslümanlık adıyla Ahmet Muhtar Büyükçınar başkanlığında bir heyet, Hayatü's Sahabe adıyla Sıtkı Gülle, Peygamberimiz ve İlk Müslümanlar adıyla tercüme etmiştir.
E, Cengiz Yağcı, Mehmet Karabulut e, hocalarımız e, bu kitabı Hayatüs Sahabe e, adı altında e, tercüme etmişler. Dört ciltlik halinde. Ve bir de Ömer Lütfi Erdal hocamız tarafından e, tercüme edilmiş, muhtar, muhtasar olarak tercüme edilmiş iki cilt halinde basılmıştır. Ve e, günümüz insanının anlayabileceği dilde ve el kitabı, peygamberin ashabının hayatını en güzel şekilde e, özetleyen el kitabı şeklinde hazırlanmış e, çok enfes e, bir kitaptır.
Hindistanlı büyük İslam alimi merhum Ebul Hasan Ali en-Nedvi, eserle ilgili olarak Yusuf Kandehlevi'nin üç büyük cilt halindeki Hayatü's Sahabe isimli eseri, sahabelerin hayatı, imana ve İslam'a davet konusundaki fedakarlıkları, ahlak ve yaşayışları konusunda neredeyse bir ansiklopedi niteliğinde olup, kendi sahasında yazılmış eserlerin en genişi, en kapsamlısı ve konu bakımından en zengin olanıdır demiştir. yirminci asrın büyük hadis alimlerinden merhum Abdülfettah Ebu Gudde'nin eserle ilgili kanaati ise şu şekildedir. Bu eser kişi için yol gösterici bir muhaddis, bir muallim, bir arkadaş, bir tabip olmuştur. Allahü Teala bu eseri havas ve avama kabul ettirmiş ve benimsetmiştir. Suya susamış toprağın yağmuru karşılaması gibi insanlar da onu böyle karşılamış ve bağırlarına basmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yaşamış olduğu İslamiyet'i kendi dilinden en güzel şekilde anlatan Muhammed Yusuf Kandehlevi'nin Hayatüssahabe isimli kitabı şüphesiz alanında yazılmış en önemli kitaplardan birisi olup bugün dahi istifade edilen eserler arasındaki yerini korumaktadır. Bu eser, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sireti, sahabelerin yaşantıları üzerine yazılmış ender kitaplardan olup müellifinin ne derece derin bir bilgiye sahip olduğunu gösteren mükemmel bir delildir aynı zamanda. Asr-ı saadetten günümüze yansıyan bir aynadır.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hayatını yansıtan e, ve hayatını kendine hayat telakki eden ashab-ı kiramın hayatını günümüze yansıtan çok kıymetli bir eserdir. E, merhum Muhammed Yusuf Kandehlevi Hazretlerinin yazdığı bu Hayatü Sahabe e, eseri. E, bu kitabın her Müslümanın e, başucunda olması gereken bir kitaptır. Aynı zamanda e, evlerinde e, belli konuları tespit etmek suretiyle e, çoluk çocuğuna Peygamberimizin ve ashabın hayatını hikaye eden, özetleyen, örnekleriyle anlatan bu kitabın evde okuma kitabı olarak da e, okunabile, okuyabileceklerini, okunabileceğini tavsiye ediyoruz. Cenab-ı Hak hayırlara vesile kılsın inşallah.
أولا، كتاب حياة الصحابة في الواقع هو كتاب في فن التأسي وفن الاقتداء بالصحابة، فهو كتاب ليس على الطريقة التي انتهى بها سابقوه من من تحدثوا عن حياة الصحابة إجمالا، ولكنه كما قلنا أعاد ترتيب كل قصص الصحابة بناء على موضوعات كلية.
Kandehlevi'nin Hayatüs Sahabe kitabı, sahabe-i kiramın örnek hayatlarını, manevi dünyalarını dikkatlere sunan önemli bir çalışmadır. Öte yandan eserde sahabelerin hayatlarını ele alan diğer kitaplardan farklı bir yöntem uygulanmıştır.
ولهذا فهو كتاب بالأساس يساعدنا على التأسي بالصحابة، على الاقتداء بهم، يعلمنا يعلم كل طالب لسيرة الصحابة بقصد التأسي والاقتداء والاتباع كيف يكون هذا الاتباع من خلال هذه النماذج وهذه القصص.
Bu açıdan Hayatüs Sahabe kitabı, sahabeleri nasıl örnek alacağımız konusunda yol gösteren bir niteliğe sahiptir. Sahabe efendilerimizi araştıran bir Müslümana çok önemli veriler sunmaktadır. Bütün bunları Şeyh Muhammed Yusuf Kandehlevi'nin eserinde açık bir şekilde müşahede ediyoruz. Bu da müellifin ne kadar önemli ve büyük bir alim olduğunu ortaya koymaktadır.
وهذا الأمر نجده عند الشيخ محمد يوسف الكندهلوي واضحا، باعتباره كما قلنا في البداية رجلا.
İmam Kandehlevi kendini ilahi kelimetullah'a adamış, davet işini İslam'ın ana rükünlerinden saymış ve Peygamber Efendimizin izinden yürümeye gayret etmiştir.
وهذا الأمر نجده عند الشيخ محمد يوسف الكندهلوي واضحا، باعتباره كما قلنا في البداية رجلا عالما داعية.
Çünkü İslamiyet'e ilk daveti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekleştirmiştir.
يهتم بالدعوة اهتماما كبيرا ويعتبرها مدار قضية الإسلام، وأن النبي عليه الصلاة والسلام كان صاحب الدعوة الأول، عالما داعية يهتم بالدعوة اهتماما كبيرا ويعتبرها مدار قضية الإسلام، وأن النبي عليه الصلاة والسلام كان صاحب الدعوة الأول، وأن هذه المهمة الشريفة التي من أجلها بعث عليه الصلاة والسلام رحمة للعالمين أخذها عنه صحابته، وهكذا تناقلتها أجيال الأمة من المصلحين والدعاة جيلا بعد جيل إلى عصرنا.
Sahabe-i kiram da bu yüce vazifeyi ondan sonra sırtlanmış, devam ettirmiş ve nesilden nesile taşıyarak günümüze kadar ulaşmasını sağlamıştır. Aslında Hayatüs Sahabe kitabı, altın nesil dediğimiz sahabe-i kiram efendilerimizle aramızdaki bağlantıyı kuran ve bu bağlantının yolunu gösteren bir eser. Cenab-ı Hakk'a ulaşmamızı sağlayacak yöntemi gösteren bir kitap. Sahabe-i kiramın mübarek hayatlarını, menkıbelerini anlatarak bizlere iktida etme konusunda bir model sunmaktadır.
الكتاب في الواقع هو ربط لصلتنا بهذه الأجيال المباركة من الصحابة على هذا الطريق، طريق الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وكل ما فيه من القصص من الوقائع التي عاشها هؤلاء الكرام إنما هي بناء لهذا النموذج، لهذا لهذه القدوة، عنصر القدوة الذي يستحق ويمكن للأجيال اللاحقة أن تهتدي بضيائه وأن تقتدي به في حياتها في كل عصر.
Yani her an Peygamber Efendimiz'e iktida etme, onun nurlu yolundan gitme yöntemlerini gösteren ve teşvik eden bir kitaptır Hayatüs Sahabe.